Tamamen çelik bir yapı, duvar yok. Sadece kuzey kanadında bir eski pamuk ambarı var. Pamuk ambarı restore edildi ve onun üzerine yeni bina konumlandırıldı. O şekilde anlatabilirim.
İşçi yemek abi.
Bu şekilde hani eğitim amaçlı oranın değerlendirilmesi, tekrar ele alınması gerçekten çok sevindirici demişti bana. O nedenle ben şu an bu kampüsü size bu şekilde tanıtmaktan gerçekten çok mutluyum.
Evet, dediğiniz gibi vakıf destekli ama vakıf üniversitesi değiliz arkadaşlar. Arkamızda gerçekten üniversite Türkiye adına önemli başarılara imza atsın diye bir vakıf var ve size çeşitli imkanlar sunuyor. İşte Work and Travel'ı duymuşsunuzdur belki. Arada bir şirket var, gidiyorsunuz, yurt dışına çalışıp geliyorsunuz. Ama bu böyle bir şey değil. Bu arkanızda Avrupa Birliği Bakanlığı olduğu, Avrupa Parlamentosu'nun olduğu bir program. Bu programla 2 aydan 1 yıla kadar yurt dışına gidiyorsunuz. Yemeniz, içmeniz, konaklamanız her şey dahil. Üzerine bir de cep harçlığı alıyorsunuz. Bu bağlamda yurt dışında örneğin herhangi bir sivil toplum kuruluşunu söyleyin, çok bilindik. Diyelim o sivil toplum kuruluşu gibi bir kuruluş yurt dışında orada gönüllü hizmet yapıyor.
4 arkadaşımızı da Budapeşte'ye göndereceğiz. Şu an 4 kişi İspanya'da, Valencia'da, 17'sinde 2 kişiyi daha Valencia'ya gönderiyorum. Yani şu yakın zamanda yaklaşık bir 20 kişilik yurt dışına gönderiyoruz. Zaten küçük bir okuluz. 20 kişi bazen zor bile oluyor bulmak. Onu söyleyebilirim. Ya bu tarzda fırsatlar var. Yani yeni konsept sahibi bir okul olmamız nedeniyle de bu fırsatlar tamamen sizin için olacak yani.
İsmim Ahmet Erdem Tozoğlu. Abdullah Gül Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nde öğretim üyesiyim ben. Sizleri de biliyorum, Sema Yazar Anadolu Lisesi Kayseri'nin en iyi okullarından birisi. Yani hepinizin gözünde bir ışık var. Muhtemelen her biriniz sınava girdikten sonra Türkiye'deki çok iyi okullara yerleşeceksiniz. Böyle iyi öğrencilerin bizim de beraber olması bizim en büyük temennilerimizden.
Tamamladığınız noktada başarınızla birlikte sizlerin Amerika'da dil eğitimi imkanı bir şey söyleyeceksiniz.
Yok. Başka var mı arkadaşlar?